Emekliler, e, asgari ücret sorunlarını, S S K primlerini, gündemdeki son gelişmeleri konuşacağız. Emeklilik yaşı hesaplamasını da yapacağız. Ancak e, İ B F dosyası birazcık daha uzadı. İşte sosyal güvenlik e, programında e, bu konuyu sırf e, size ayıracağız. Emeklilik yaşını hesaplayacağız ve bu gündemdeki son konuları konuşacağız. Yalnız ikiden dörde hayatta e, İ B F'liler e, bizi aramaya devam etsinler diyoruz. E, ve bununla ilgili e, Özgür Bey e, bana mesajlar gelmeye devam ediyor. Hemen bir iki tanesini okuyacağım.
Evet.
Telefon bağlantımız var. E, arkamızda medya desteğinin olmayışı İ B F'nin haklı mücadelesinde yalnız kalmasına neden oluyor e, demiş e, Özlem Hanım.
Şimdi bununla ilgili e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları yaklaşık bir aydan bu yana performansları düştü açıkçası.
Hı hı.
Bunu belirtmekte yarar var. E, gündemden biraz geri kalmış oldular.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylarda daha aktifler idi.
Daha aktiflerdi.
E, medyada daha fazla yer alıyordu. Ancak e, yaklaşık bir aydan bu yana biraz performansları düşmüş oldu. E, on dokuz Evet.
Evet, bunu ben e, Twitter'da da görüyorum. Yani e, gelen mesajlardan o eski yoğunluk, o eski e, şey yok.
Evet. E, sözleşmeliler bu noktada biraz daha aktifler.
Hı.
Halbuki on yedi on sekiz bin civarında sözleşmeli var. E, belki elli binden fazla sözleşmeli varmış gibi bir e, izlenim veriyor.
Evet. Evet.
E, oysa İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının sayısı üç yüz binlerde. E, bu rakamın e, ya ses getirme olayının daha e, yüksek olması gerekiyordu.
üç yüz elli bin. Evet.
Bu, bundan sonraki süreçte biraz daha aktif olmaları gerekiyor. Çünkü on dokuz Kasım ve yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında e, atamaları e, yerleri söz konusu olacak.
Evet.
Ö S Y M yerleştirmeye başlayacak. E, dolayısıyla e, bu alanda biraz daha aktif olmalarını bekliyoruz.
Hı hı. Evet, Can Bey'e de özellikle söyledim. Birbirleriniz, birbirinizle kenetlenin, daha çok organize olun ve daha çok sesinizi duyurun dedim.
Evet.
Aslında bu da bir çözüm önerisi olabilir onların açısından diyorum ve hemen bir şey daha okuyacağım.
Tabii ki.
E, İ B F mezunlarının alanı olan kadrolar dört bin bir kodu ve ön lisans atamalarıyla niteliksizleşiyor demiş Zeynep Mavi. Ve hemen bir telefonumuz var. Ankara'ya gidiyoruz. İdil Öztürk hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Evet, teşekkürler.
Biz Twitter'da henüz susmuş değiliz. Yeniden bomba gibi geliyoruz. Özgür Bey bunun haberini verelim. Ee, ayrıca bir şey daha sormak istiyorum ama danışmak istiyorum. Sanırım bilgisi vardır ya da tahmini vardır Özgür Bey'in.
Buyurun.
Kasım ayında e, yedi bin alım yapılacağına dair bir haber dolaşıyor. Bununla ilgili İ B F'den kaç kadro gelir tahmini var mıdır acaba Özgür Bey'in?
Şimdi e, İdil Hanım, e, bununla ilgili açıkçası e, sadece İ B F'ye tahsis edilmiş ya da bir başka fakülte mezunlarına tahsis edilmiş diye bir ayrım söz konusu değil. E, ancak e, İ B F'nin bu yirmi bin rakamının yarısını almasını temenni ediyoruz. Bekliyoruz.
İnşallah öyle olur Özgür Bey. Çok teşekkür ediyorum çalışmalarınız için. Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz İdil Hanım. Sevgiyle kalınız.
İyi günler.
İyi günler diliyoruz.
Gerçekten Kasım ayında rakamın daha yüksek olacağını ben e, bekliyordum, düşünüyordum.
Hı. Hı.
Ancak yine Maliye Bakanımız e, cimri davrandı bu konuda. Hakikaten çok cimri. E, özellikle kamunun e, memur alım taleplerini, isteklerini e, neredeyse yarı yarıya e, geri çeviriyor. E, günümüzün şartları, e, ekonomik şartlar, bütçe şartları bunları göz önünde bulunduruyor. Belki de e, bu şekilde yapmış olması bundan sonraki süreçte bizlerin lehine olacak. Ancak bugün e, stok olarak elimizde bulunan bu yığılmayı bizim eritebilmemiz için farklı alternatifler de üretmemiz gerekiyor.
Evet.
Kamu olmuyorsa özel sektörde bir şekilde istihdam yaratıcı, kapasiteyi artırıcı e, teşvikler, farklı önlemler alınabilir.
Hı. Hı hı.
E, ne bileyim e, özellikle büyük şehirlerde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden atama bekleyenleri özel sektöre kaydırma yöntemiyle e, bir çözüm olabilir.
Hı hı.
İşkur burada biraz daha devreye girebilir.
Hı hı.
E, bu alanda e, meslek edinmek isteyen ya da mesleğini değiştirmek isteyenlere özellikle şunu söyleyeyim. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olmuş, bir meslek sahibi olmuş ancak atanamama ya da e, iş bulamamadan dolayı bir sıkıntı yaşıyor ise İşkur'un burada devreye girip farklı bir meslek alanında e, mesleğini icra ettirmek istiyorsa ya da farklı bir mesleği tercih ediyorsa e, burada İşkur devreye girmek suretiyle, gerçi İşkur'un eğitim programlarında bunlar var ama bunu biraz daha e, tanıtmak, e, kamuoyuyla biraz daha paylaşmak gerekiyor sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, çok fazla bilinen eğitim modelleri değil. Dolayısıyla İktisadi ve İdari Bilimler, Bilimler Fakültesi mezunların bu yığılmalısını, yığılmasını, bu stoğu eritmemiz için, eritebilmemiz için farklı alternatifler çözüm, e, alternatiflere çözüm üretmemiz gerekiyor. Kasım ayında açıkçası ben e, bu rakamın biraz daha üzerinde bir rakam gelir diye bekliyordum.
Hı hı. Hı hı.
E, biraz daha yüksek rakam gelmiş olsaydı İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının da genel idare hizmetleri kadrolarına atanma olanakları daha da yüksek olacaktı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, e, İşkur'un ne kadar kadro açığı olduğunu yaklaşık olarak biliyoruz ama e, sanıyorum e, Maliye Bakanlığı e, bu kadro talebini geri çevirdi.
Hı hı. Ee, şimdi Maliye Bakanlığı ile ilgili bir haber var yine gazetelerde görülen ama ondan önce Sibel Yapıcı'nın mesajını okumak istiyorum. Bizi görmezden geldikleri için biraz geri çekildik ama yılmak yok asla demiş.
Evet.
Ee, tabii ki de e, yılmayın, tabii ki de e, birlikte organize bir şekilde mutlaka bir yere varacaksınız diye düşünüyorum. Ve bununla ilgili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. iki bin on üçte kamuya yetmiş dokuz bin personel alınacak diye bir haber çıktı ve bunun on dört bini üniversitelere, Diğerleri Sağlık, İçişleri, Adalet ve Milli Eğitim Bakanlığı'na alınacak demiş.
Evet.
yetmiş dokuz bin memur alımı.
Evet.
Bununla ilgili ne dersiniz?
İçişleri Bakanlığı e, genel idare hizmetlerini İ B F'den alması gerekiyor.
Hı.
Şimdi bakın İçişleri Bakanlığı evet e, genel idari hizmetleri kadrolarına memur alacak. Diyelim ki beş bin kadroya ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, yerleştirme sistemindeki çarpıklık buradaki genel idare hizmetleri kadrolarına getirip farklı fakültelerden mezun olanları yerleştirirse yine biz bugünkü konuştuğumuz konuyu konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, bir telefonumuz var.
Peki.
Alalım, tekrar konuşmaya devam edelim. Özkan Işık İzmir'den arıyor. Merhabalar.
Merhaba Esra Hanım, merhaba Özgür Bey.
Merhaba.
Merhaba Özkan Bey, buyurunuz.
Ee, sizler de aslında bizim e, sorunlarımıza gayet aşina iki kıymetli abimiz, ablamızsınız. İşte bizim en büyük sorunumuz, ben de işte nacizane fikirlerimi söylemek isterim. Gerçi can arkadaşımla sizler de e, anlatmaya çalıştınız. Ben de kendime göre bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim aslında en büyük sorunumuz genel idare hizmetler e, kadrolarının başka fakülte mezunlarına tahsis edilmesi.
Hı hı.
Yani bu konuda sıkıntımız çok büyük. Şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Geçtiğimiz günlerde e, ceza ve tevkif evleri yüz tane idari memur alımına çıktı. Ve bunun içinde Fen Edebiyat Fakültesi mezunları, Eğitim Fakültesi mezunları, Mühendislik mezunları, yani bunlarla ilgili çok fazla e, alım yapılıyor.
Hı hı.
İşte bunların içinde baktığımız zaman İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'ne çok az bir miktar kalıyor. Yani idari personel alınıyor. Fakat bunun içinde e, İktisadi ve İdari Fakültesi mezunu insan çok az.
Evet.
Yani e, bu çok büyük bir çarp, çarpıklık diye tahmin ediyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kredi Yurtlar, Yurtlar Kurumu geçtiğimiz alımlarda hep İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden e, öğrenci alıyordu.
Hı
Fakat bu e, geçtiğimiz yıl Fen Edebiyat Fakültesi yani dört bin bir koduna döndü. İşte bunlar bizi gerçekten sıkıntıya sokan kodlar.
hı.
Hani neden dört bin birden alıyorsunuz diye sorduğumuz zaman da bizlere işte yurtlardaki arkadaşlarımıza, oradaki kardeşlerimize akşam eğitim veriyorlar diye işte eğitim fakültesi mezunları dört bin bir kodundan alım yapıyoruz dediler. Hani gerçekten bu çok komik bir cevap.
Hı hı.
Hani biz bunu sorduğumuz zaman aldığımız cevap işte oradaki yurtlardaki kardeşlerimize onlar akşamleyin eğitim veriyorlarmış. Madem onlar yurtlarda eğitim görecekler, neden okullara gidiyorlar, neden üniversitelere gidiyorlar? Hani çok komik bir cevap gerçekten. Hani bu konuda sıkıntımız çok büyük.
Hı hı.
Genel idari hizmetler kadrolarının İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine vermeyeceklerse neden bu fakülteleri açıyorlar? Neden personel aldıkları zaman idari personel alıyoruz diye ilanı çıkıyorlar?
Hı hı.
Bunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Ayrıca Bir, bir konu daha var. Bizi gerçekten bizim için hayati öneme sahip bu konu. Gümrük Bakanlığı bin beş yüz alım yaptı. Daha doğrusu yapacak şu an mülakat aşamasında arkadaşlarımız bu ay mülakata gidecekler.
Hı hı.
Orada bizi sıkıntıya sokacak en büyük konu bin beş yüz arkadaşımız yerleştikten sonra bunların Mayıs ayında tekrar atama yapma konusu. Yani atama yapma isteği konusu. Yani bu arkadaşlarımız oraya gidecek ve eğer kurumu beğenmezlerse tekrar Mayıs ayında tekrar Mayıs ayında e, tercih yapmak isteyecekler.
Evet.
Hani bu ne olacak?
Evet.
Bir tane fazla ya da bir tane eksik bir arkadaşımızın umudunun yeşermemesi olacak. Yani madem Gümrük Bakanlığı'nı istemiyorsun, beğenmiyorsun, oraya yaz, oraya yazma. Ya oraya gitmek isteyen bir arkadaşımız hiç olmazsa oradan ekmeğini yesin demek istiyorum.
Evet.
E, bu konuda yani e, Ö S Y M'nin bu e, arkadaşlarımızın puanlarını tekrardan kullanmaması için bir engelleme yapmasını öneriyoruz.
Hı hı.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları olarak.
Evet Özkan Bey.
Ayrıca bir konuya da değinmek istiyorum. Yani bu gerçekten bizlerin can, canını yakan bir konu. Geçtiğimiz günlerde Sayın Başbakanımız on sekiz bin e, belediye, sözleşmeli belediye memurunu bunları kadroya, alacak, kadroya alacaklarını söyledi ve bunun için e, talimat verdiğini bildirdi.
Evet.
Bizler de dedik bunları. Biz yani siz de görüyorsunuz, Özgür Bey de çok iyi biliyor. Yani bu kadro mücadelesine başladığımızdan beri iki yıl, iki yılda otuz beş bin B grubu kadro istiyoruz diyoruz ama hani gördüğünüz gibi on sekiz bin hiç hani nereden hiç sınava girmeden belki de belediyelere sözleşmeli olarak atanan memurlar direkt kadroya geçiyor. Yani bizim otuz beş binimiz koskoca Türkiye, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ekonomisini ekonomisini zarar zarar veriyor da neden bu sözleşmeli on bin insanın kadroya getirildiğinde hiçbir sıkıntı yok, hiçbir stres yok.
Evet Özkan Bey. Evet.
Hani bizim otuz beş günümüz mü devletimize zarar verecek? Ben bunu söylemek istiyorum.
Evet Özkan Bey, biz e, bunları konuşmaya devam edeceğiz zaten. Söylediklerinizi e, tek tek konuşacağız, cevaplayacağız. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olunuz.
Özgür Bey'e de tekrar selamlar.
Sağ olunuz. Sağlıcakla kalınız. İnşallah umutlarınız e, yeşerecektir bir gün.
Bu e, gümrük konusu, Özkan Bey'in dile getirdiği gümrük konusu gerçekten önemli.
Hı hı.
Geçtiğimiz Haziran atama döneminde de e, bununla karşılaştık.
Hı hı.
E, yaklaşık yüz elli civarında kadronun boş kaldığını e, gördük. Bu nedir? Şimdi e, Gümrük Bakanlığı mülakatla e, yerleştirme yapıyor. Mülakatla alım gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Mülakatı kazanıp gümrüğe yerleşen aday daha sonraki dönemde e, tekrar Ö S Y M yerleştirme tercihinde bulunabiliyor.
Hı hı. Evet.
Şayet e, Ö S Y M tercihinde e, tercih ettiği, müracaat ettiği bölümü, bölüm Gümrük Bakanlığı'ndan daha avantajlı ya da istediği bir bölüm ise o zaman Gümrük Bakanlığı'na gitmiyor, ikinci tercih olan yere gidiyor. Dolayısıyla burada da bir e, çelişki meydana getirmiş oluyor.
Evet, Özgür Bey, konuşmaya devam edeceğiz. Telefonun hattımızın diğer ucunda önemli bir isim var bizim için. Aslında belki de sorularımıza en iyi cevabı verecek kişi Rıfat Sait, Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Milletvekili. Merhabalar Sayın Sait.
Merhaba, merhaba efendim.
Hoş geldiniz tekrardan. İkinci kez sizi programımıza alıyoruz. Teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp bağlandığınız için.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Ee, şimdi Sayın Vekilim, siz de bir İ B F'lisiniz ve e, iktisadi e, İktidar Partisi'nin e, bir milletvekili olarak e, şu anda Kasım atamaları için Kasım ayındayız ve aslında e, birçok kişinin beklediği ay bu ay. E, bu atamalarda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerine ne kadar kadro verilecek? Son durum nedir? Mecliste neler konuşuldu, neler nelere karar verildi?
Şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi biliyorsunuz e, Türkiye <clears throat> devlet olarak biz hükümetimiz e, bütçe e, paralelinde, yani Türkiye Devleti'nin bütçesi devlet paralelinde e, gerek iktisat fakültesi mezunları gerekse biliyorsunuz bu öğretmenler var.
Evet.
Bunların atamaları konusunda her bakanlığın belli bütçe konusunda eleman alma ya da kadrolaşma e, imkanları var. Fakat bunu dengeli yapmamız gerekiyor. Daha önce ben söylemiştim biliyorsunuz. İktisat fakülteleri içinde e, daha önce arkadaşlarla görüştük. Tekrar sizden sonra da birkaç görüşmemiz oldu kendileriyle.
Evet.
Onları da e, özellikle farklı sektörlere yönlendirmeye çalışıyorum. Yani illa e, iktisat fakülteleri e, kamuda çalışacak ya da işte devlet memuru olacak diye bir şart da yok. E, bunu kendim hatta e, kendim özel sektörde daha başarılı olabileceklerimi de ifade ettim. E, ancak yine de e, bu konuyla ilgili bizim e, çalışmalarımız devam ediyor.
Hı.
İktisat Fakültesi'nin buradaki meclisteki e, bir e, abileri olarak çalışmaya devam edeceğimi söyledim kendine. Ama tekrar diyorum, bütçe konusunda, bütçe paralelinde, yani Türkiye bütçesi paralelinde bunlar peyderpey alınacak, yavaş yavaş alınacaklar. Ama e, hepsi bir anda alınabilir mi ya da bütün hepsine bir çözüm getirilebilir mi? Bu mümkün değil çünkü e, zaten Türkiye'de bir e, belli bir işsizlik var. E, bu işsizlik e, zaten gündemimizin en önemli konusu. O yüzden de arkadaşlarımızı e, sadece kamuda, sadece devlet memuru olarak değil, biraz da özel sektöre yönlendirmemiz gerekiyor. Bu konuda onlara e, tavsiyeler bulmamız gerekiyor. Bu konuda onlara referans olabiliriz.
Evet.
E, yine arkadaşlarımız zaman zaman bizlere meclise e, ziyaret ederek e, bu gelişmeleri bizden alabilirler.
Ee, Sayın Sait, zaten e, mezunlarımız aslında sordu. Özel sektörde de sıkıntı yaşadıkları e, ve burada biraz da hani tanıdık vasıtasıyla işlere e, giren e, kişilerden yakınıyorlar. Hani e, bizim yakınımız, tanıdığımız olmadan da e, biz bu sektörlere adım atmalıyız diyorlar. Tabii ki okudukları ve e, bitirdikleri bölüm e, doğrultusunda ve sadece üç yüz elli bin şu anda e, mezun var ve istedikleri kadro otuz beş bin kadro e, ve e, dedikleri gibi e, biz sadece diyorlar e, mezun sayımızla doğru orantılı olarak sadece yüzde onunu istiyoruz diyorlar. Şimdi bununla ilgili e, biliyorsunuz otuz bin ek atama öğretmenler için yapılıyor. E, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları için böyle bir şey söz konusu olamaz mı?
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Zaten İktisat Fakültesi mezunları da e, problemi aksettirirlerken e, kendileriyle ilgili bölümlerde yer almak konusunda e, istekli olduğunu söylemişlerdi. Yani İktisat Fakültesi e, mezunlarının aldıkları dersler ya da işte üniversitede gördükleri derslerle paralel e, belli yerlerde onların tercih edilmesi gerektiğini söylemişlerdi ki ben de buna katılıyorum.
Evet.
E, doğrudur bu yaklaşım. E, şimdi bunları tabii öğretmenlerin de ayrı bir e, durumu var. Yani onları bir öğretmen olarak görmemiz mümkün değil. Öğretmenlerin ayrı bir konumu e, mevcut. E, o konuyla ilgili Sayın Başbakanımızın açıklamaları oldu.
Evet.
E, biliyorsunuz hükümetimiz döneminde e, ki şu andaki e, e, öğretmen sayımız yedi yüz elli bin civarında ve biz e, geldikten sonra on yılda üç yüz elli sekiz bin öğretmen ataması yapılmış on yıllık süre içerisinde e, devlette. E, şimdi bunu tabii gönül ister ki hepsini alalım. Zaten Başbakanın da gönlü o gün konuşmasında buydu. Ama e, bunlar tekrar ediyorum bütçeler e, paralelinde oluyor. Bir size bir başka bir müjde daha vereyim ben. E, bu arkadaşlarımıza ben e, sürekli kendilerini geliştirmelerini e, söylüyorum. Tekrar buradan sizlere vasıtasıyla söylemek istiyorum. E, o gün mesela Sayın Başbakanımız size şunu söyledi. Sizlerden de şunu istiyorum dedi. Gerçekten çok e, böyle kaliteli, yabancı bilen, bu konuda e, dış bilgisi olan, e, özellikleri olan insanlar varsa bunları bize gönderin. Bizim mesela özellikle e, yurt dışında büyükelçiliklerde, dış misyon e, büyükelçiliklerde, e, ondan sonra Dış İşleri Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde ya da Ekonomi Bakanlığı'nın değişik birimlerinde yurt dışında böyle bizim Türkiye'yi temsil edecek çalışkan, cevval, iyi birkaç dil bilen insanlara ihtiyacımız var. Eğer böyle arkadaşlar varsa bize bunlar ulaşabilirler.
Evet.
Ama şimdi e, kendilerini geliştirmedikleri müddetçe sadece iktisat fakültesi mezunu ya da sadece bir e, ne bileyim normal bir düz bir e, fakülte mezunu e, iş bulmakta zorlanabiliyor.
Hı hı.
Kendilerini geliştirmeleri lazım. Yabancı dil konusunda, işte dış politika konusunda okumaları böyle arkadaşlar.
Hı hı.
Ben e,
Sayı bu kişi
bakın
kendini yetiştir.
E, şimdi
Evet.
mesela altı çalıştı
Faks Sayın siz ve araştırma bir bunları için kadar oldu şu
rakamlar.